Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Welcome to Bloxburg Roblox oynuyoruz. Hoş geldiniz. O zaman yavaştan başlayalım arkadaşlar. Bloxburg oynuyoruz. Allah. Ne oldu lan? Günlük ödül aldık galiba, anlamadım. E, neyse arkadaşlar, bugün Bloxburg oynuyoruz. Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bloxburg nasıl bir oyun arkadaşlar? Kendimizi geliştireceğiz. Ve bu da bizim evimiz. Evet. <clears throat> Neyse dur. Kamerayı düzelteyim. Öyle başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, burası bizim evimiz dediğim gibi. Açalım kapıyı. Evet. Güzel bir oyuna benziyor. Neyse. Şuradan close'a basalım. Kapattık kapımızı. Evimiz böyle bir çöplük yığını arkadaşlar. Gerçekten çok kötü bir evimiz var. Neyse, burada bir pizza yemişiz. Bakın buzdolabında neler var. Neyse. Evet arkadaşlar, şuradan da açtığımızda bakabiliyoruz. A, a, eğlenceli değilmişiz. Hmm. Yeteneklerimiz iki tane spor yapmışız. O zaman arkadaşlar para kazanmak için ben bir işe gideceğim. Hadi işin yolunu tutalım. Arabamız olmadığı için böyle gideceğiz. Arabamız yok, ne yapalım? Neyse arkadaşlar, arabamız yok ya. Nereden gidiyordu? Ha, şuradan gideceğiz. Evet arkadaşlar, burada like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer abone olup bildirimleri açarsanız atacağım her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Neyse hadi bakalım. Bakayım biz neredeyiz ya, ben kaybettim. Dur şuradan gideceğiz. Buraya da giremiyoruz ki arkadaşlar. Ha tamam, burası adamın evi ya. Adam kendine mahalle yapmış. Helal olsun, ne diyelim. Çok güzel evler varmış burada ya. Allah çok beğendim. Neyse arkadaşlar, şehire buradan gidiyoruz galiba. Şehire gitmem gerek. Abi doğduğumuz yere bakar mısınız ya? Aa, şehre geldik. Evet arkadaşlar, orası şehire giden yol. Neyse. Evet arkadaşlar. <clears throat> Haydi bakalım. Şöyle gidiyoruz bakalım. Şehre giden yola. Şöyle gidelim bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, yakın zamanda G T A beş gelecek arkadaşlar. Ya yarın bugün çekebilirim. Ben de bilmiyorum. Belki hafta sonu çekerim. Neyse. Burası neresi ya? Biraz ortalığı gezmek istiyorum. Nere bura? Ana burası pizzacıymış. Aa, pizzacı oldum. Hoş ki çalışan var mı zaten? Yok abi ben... Tamam tamam. Evet, ben çalışan olmayacağım. Sen kimsin karı? Neyse arkadaşlar. Bakayım acıkmış mıyız? altmış dokuz acıkma. Tamam, acıktığımız zaman buraya geliriz. Tamam. Acıktığımız zaman yemeğimizi yeriz. <clears throat> Evet arkadaşlar, burası neresi? Burası arabacı. Merhaba, ben araba satın almak istiyorum. Tamam kardeşim. Goodbye. Şunu satın alalım mı? Güzel bir arabaya benziyor. Yok ya. Recep İvedik'in arabası varmış burada. Aga bunlar, ben araba istiyorum. Ben bunu alayım o zaman. Alayım mı arkadaşlar? Biraz daha para biriktirelim. Hemen almak yakışmaz. E, tamam, bir yerde iş bulmamız gerek. Olacağı bu. Ama peki nerede iş bulacağız? İş nerede olabilir? Şuraları birazcık gezelim. <clears throat> Şuraları birazcık gezelim. Tamam arkadaşlar. Bura nere? Burası mı? Arkadaşlar istedi-, bu arada arkadaşlar istediğimiz dükkanda iş yapabiliriz. <clears throat> Tamam, ben kuaför olacağım abi. Nasıl olunuyor? Aha olduk. Hoş geldiniz. Oturun buraya efendim. Otur. Heh. Ne istiyormuş? Şimdi bu da resmimi kapatmam gerek. Evet, ne istiyorsun hanım? Böyle bir saç. Abi sen ne yaptın saçına ya? Heh, tamam. Şu aynada bakabiliriz adamın saçına. Dur. Dur, karma karışık oyundur. Evet, tamam. Pembe istiyor. Pembe. Heh. Heh, aferin. Sen gel. Abi bu, bu iş birazcık sıkıcıymış. Siyah. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle görev yapıyoruz. Para kazanıyoruz. Az önceki kısma gelemiyoruz mu? Evet. Şimdi yeşil. Evet, tamam. Hadi eyvallah hanımefendi. <coughs> Neyse. Hanımefendinin de şaşını yapmış olduk. Dur, az önce beyazdı. Bu iş birazcık sıkıcıymış. Bu iş, bu işten ayrılmak istiyorum. Aga. Dur. Heh, tamam. Tamam, bu şaşı yap diyor bana. Tamam, yaparız. O şaşı yap, tamam. Ama bu şaşı yap diyor, anladım. Evet arkadaşlar, herkes de bu şaştan istiyor ya. Kahverengi yapmamız gerekmiş. Abi bitsin artık, sıkıldım, çok sıkıcıymış lan. Evet. Aa, tamam. Tamam. Of be.
Oh be. Ben ayrılıyorum ya. Bu ne biçim iş? İstifa edeceğim arkadaşlar. Çok sıkıcıymış. Bitti mi? Aha bitti. Artık araba alabilirim. Yes be. Şimdi karnımı doyuracağım. Oh be. Ruh hali. İş. Kuaför yapmışız. Kasiyer. Tamam. Şimdi pizza O bir en Mike'ın motorları. Abi ben bir tane hamburger alacağım buradan. Karnım acıktı. Evet. Ver bakayım buradan bir hamburger. Şuraya oturup yiyeyim hamburgerimi. Dur. Heh. Otur. Nım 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 nım. Ye ye. Oh. Oh. Çok güzelmiş. Arkadaşlar çok güzelmiş ya. Evet arkadaşlar. Hamburger yiyoruz. Bakayım harçlığımız ne kadar olmuş. Dur, buradan değil. Heh. Yüzde yüz tamam. Daha bir şey yememize gerek yok. Şimdi az paslanmışız. Eve gitmem gerekecek. Arabayla eve gideceğiz. Araba almam lazım. Araba nerededir? Burası pizzacı ise burası arabacıdır. Mantıken. Evet arkadaşlar, birazdan videomuzun sonuna geleceğiz. Spor yapmam gerekmiş. Selamünaleyküm abi. Nasılsın? Ha, bu arabayı alıyorum. Dur, almadı. Bu ne kadar? Oha, bu on sekiz bin T L ya. O kadar param yok benim. Bunlar ne kadarmış? Bin. Yok abi, ben araba alacağım ya. İnşallah hızlı gidiyordur. Haydi Allah. Alsana lan. Lan! Allah kahretsin. Araba alamıyorum. Ne yapacağız ya? Oha, aklıma bir fikir geldi. Pizzacı olacağım. Motor sayesinde eve gideceğim. Tamam, ben pizzacı olacağım. Kurye olacağım ben. Burada da insanlar varmış. Bura nere? Ben yemek yapacağım. Heh, nasıl yapılıyor? Abi anlamadım. Domates. Heh, peynir. Sebze, sebze ekleyelim. Mis gibi pizza. Tam bunu pişir şimdi. Neyse. Bu ne ya? Aşırı kötüymüş. İstifa ediyorum. Çok kötü bir işmiş. Arkadaşlar bir adam akıllı iş bulamadık ya. Neyse arkadaşlar. Eve gitmem gerek benim. He tamam. Evet, bir tane pizza pizzamız piz. Oğlum ama o ölüyorum lan. Abi biz biz abi Aga. Abi. Ölüyorum lan. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Olamaz. Şu halime bakın. Paslandık. Evim nerede benim? En azından bugün para kazandık. Aynen. Oy. Arkadaşlar geri kalanı ikinci bölüme kaldı. Karakterimiz hemen yoruldu çünkü. Ne yapalım? Neyse olsun arkadaşlar. İkinci bölümde yaparız geri kalanını. Abi nerede bu şey? Neyse arkadaşlar şu burada videonun sonuna geleyim. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Burada Welcome to Bloxburg oynadık. Görüşürüz.